Selamlar herkese, hoş geldiniz. Önce bir yukarı gidelim. Lan debriyaja alışmışım, elim gidiyor. Oo, bayağı yumuşak. Bugün <laughs> yeni motoru işte demek isterdim ama CB650R. Bunda bir otomatik vites muhabbetleri varmış. Hemen dedim gelip deneyeyim. Bir gazlayalım şöyle. Abi vallahi bu 4 silindir <laughs> değişik bir şeymiş. Hiç titreşim falan yok. Hornet'te titreşim yok dedim ama varmış. Arkadaş tanıtımını yaptı zaten de. Çok fazla. Belli bir rota var mı? Belli bir rota var mı?
Yok, kafana göre takıl.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir 5-10 dakika dolan gel.
Çok iyi. <laughs> Tamam, sıkıntı yok.
Kapat abi yanarsa. Anlatayım sana.
Hı hı.
Şu an burada şu ışık yanarken motorda E-Clutch devrede.
Evet.
Yani vitese istediğin gibi atabilirsin debriyaj tutmadan.
Hı hı.
Bu şekilde debriyajı vites geçişlerinde debriyajı kullanmadan yapabilirsin.
Biliyorum. Hı hı.
Herhangi bir şey. Mesela şu an bas, alçaya bas. Şu an gaz ver git yapabilirsin.
Aynen.
Bu şekilde gaz ver git yapabilirsin.
Hı hı.
Vitese o şey. Ama debriyajsız kullanacaksın. Debriyajı tuttuğun anda debriyaj
Dokunulan şeye geçiyor. Evet, anladım. Tamamdır. Çok fazla abartanlar edenler olmuş böyle, yok şöyle de böyle de. Bakın bir de debriyaja basmıyorum, duruyor motor. Ayakla indirsek ne olur acaba? Deneyelim. İstop etti. <laughs> Selamlar herkese, hoş geldiniz. Karşınızda <laughs> çöpün yanında. Olması biraz üzdü ama. CB650R 2025 model E-Clutch. Motorda debriyaja basmadan duruş ve kalkış yapabiliyorsunuz. Hava kanalları fena durmuyor. 4 silindir makinemiz. Hemen sesini dinleyelim. Çok kötü bir yer seçtim bunun için ama. Yeni mikrofon aldım arkadaşlar. Tam testini yapamadığım için çok şey yapmadım. Şu an kayıt alması lazım mesela. Size bir sesini dinleteyim. Onun da karşılaştırmasını da yapacağım. Umarım birazdan müsait olursa motor ses olarak. Hadi yola çıkalım. Tam buraları da çok iyi bilmediğim için bir olmadı caddeye çıkarız. Hat kaçta aldım bilmiyorum. <laughs> Kızmazlar bana. Şu an otomatik devrede. Bakalım modlara falan ne farklılıkları var Hornet'le diyeceğim. Bunun kontrolleri de bile farklı.
A few moments later.
2,000 years later.
Evet, ekranı değiştirmişler. Hadi yola çıkalım debriyaja basmadan. <laughs> Vitesimizi attık. Ya aslında bu teknoloji yeni değil. Geç 2023'te tanıttı Honda bu teknolojiyi. 2024 modellerde mevcut bu. Türkiye'ye gelmediği için tabii göremedik. Fakat şöyle bir durum da var. 2024 modellerin bazılarında yok. Muhtemelen eski olanları bazı yerlere o şekilde gelmiştir. Bu yol güzelmiş mesela. Gidelim hadi. Abi 4 silindir başka ya. Titremiyor motor. Şey muhabbeti var arkadaşlar. Çift silindirlerde daha atik oluyor motor. Alt devirler daha dolu. Ya şu an bir dakika 5'teyiz. Test edelim. Şu an hangi modda bilmiyorum. Bunda mod da olmayabilir. Cidden fazla mı alt devirler düşük? Ya da hissettirmiyor motor. Ya bastım şu an. Abi 4'te benim motor uçuyor. Bunun gücünü mü sınırladılar? Ne yaptılar bunu? Anlamadım. Neyse. Durumlar bunlar. Fiyatı 670 bin lira mıydı? Doğrusunu yazarım. Tam net hatırlamıyorum. Yani Hornet'lerse 100 bin TL var. Top speed'de çok rahat Hornet'i geçer ama normal kalkışta Hornet 750'de limitör olduğu için limitör kestikten sonra bu geçiyor. Limitöre gelene kadar o daha hızlı gidiyor. Yani o kadar titreşim az ki şu an çok performansa emin olamıyorum. Yani alt devirler düşük oluyor fakat o kadar da aramıyorsunuz o güç. Lastikler de bunun daha çok dayanıyordur Hornet'e göre. Abi 4'te vites. Mesela 2'de bir gazlayalım. Yok abi yok. Bunda mesela performans sınırlanması var. Ya da cidden çok fark ediyor performans olarak. Ama titreşim ve rahatlık olarak koltuk rahatlığı, mesela arka seleye oturayım şu an. Tam oturamadım da <laughs> neyse. Çok daha rahat arkadaşlar. Yani bu motora geçebilirim Hornet'ten sonra. Çok hoşuma gitti. Honda Arena Arsuz'a da çok teşekkür ederim. İskenderun'da geçen... Neyse orayı gömdüğüm bir video gelecek İskenderun Honda servisini. Abi hiç gerek yok. Debriyaj daha debriyajı kullanalım. Bakalım. Abi quick shifter olduğu için gerçi gidiyor hemen. Kavramaya bakalım. Çok geride kavruyor sanki ya.
Bir de şeyi merak ediyorum, bir saniye. Şimdi size bir şey göstereceğim. 5. vitese durdum, vitesi düşürmemi söylüyor. Şimdi motoru stop etmedi. Ben bunu 1'e düşürmek için çatır çatır geçiyor abi. Hayır bak geçmedi. Tamam, aynı muhabbet bunda da var. Bir de otomatik şey yapalım. Şurada duralım bir yerde. Dörtlüsü nerede bunun bilmiyorum. Şimdi 6. viteste otomatik. Abi çatır çatır gidiyor. Debriyajda mesela az önce geçmedi. Bu yüksek CC motorların şeylerinde kaydırmalı debriyaj olduğu için yüksek viteste durduğunuz zaman ani durma, atıyorum 5. 6. viteste ani bir durma yaşadığınız zaman vitesi rahat düşüremiyorsunuz. Biraz öne geri, ileri geri yapmak gerekiyor veya hafif gaz vermek gerekiyor. Onu test ettim bunda da. Bunda çok daha rahat. Hornet'te ben çok sıkıntı yaşıyorum o durumdan. O yüzden hemen onu çok merak ediyordum. O bayağı ben çok başıma geliyor. Onda bir sıkıntı yok. Motordan bahsedelim. Vites muhabbetine göre çok daha eğlenceli bir motor olmuş. Bunun dışında gaz kelebeği bunun telli. Telliymiş yani. Şeyden de belli olur muhtemelen. Şu an inince bakarız. Veya sorarım abilere, ablalara. Durumlar böyle hani çok bir farkı yok. Performans olarak da önceki modellerinden farkı yok. İlk defa kullandım ben. Yani sırf rahatlığı için alınır. Muhtemelen daha az yakıyordur Hornet'ten de. Yani çok hoşuma gitti benim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Şimdi yavaştan gidip bırakalım, hani daha fazla şey yapmanın alemi yok. Yormaya da gerek yok abi zaten. Her gün motordayız. Öyle 200 yapayım edeyim gerek yok. Bir anlamı yok zaten düz yolda basıp uçup gitmenin. Şimdi şeyi bulmamız lazım, Honda Arena bayini. <laughs> Yolu bilmemem de ayrı bir şey. Şuradan bir sinyal bulduk. Allah tak diye bulduk ha. Hemen bir boşa alalım. Bakalım debriyaja. Tel. Ha, buradan geliyor. Bu debriyajı telli değil mi bunun? Şey değil. Pardon, gazı. Gaz kelebeği. Elektronik mi? Telli demişlerdi ama bilmiyorum. Yo, orası telli olur zaten. Şey, gazla alakası yok.
Yok, bunlarda çift abi. Diyor ki ayrı. Onda da genellikle çift olur. Biri çeker, biri iter. Bu tel bunlar.
Ha. Önceki modelde teldi.
Tel tel, ikisi de tel.
Ha, anladım. Evet, evet ben kullanıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Honda Arsuz Arena'da teşekkür ediyoruz. CBR 650R'ı da test etmeye geldim ama bitmiş burada testler. O yüzden onları test edemedik. Zaten buranın testi 30 saniye falan sürüyor. İskenderun şubesinin. Neyse, bunu da söyledim zaten. Gömeceğim ayrı bir video yapacağım. CB650R'ı değerlendirelim. Çok aşırı rahat. Hiç beklemiyordum o kadar sağlam. Bildiğin scooter gibi yani. Motorun performansını hiç beğenmedim. Özellikle buna binince anladım farkını. Şöyle gaz verince bunun kadar hızlanamıyor. 4 silindir olduğu için muhtemelen. Çok yüksek devirlere çıkamadım belki. O yüzden olabilir arkadaşlar. Keşke biraz gazlasaydık. Başka zaman artık. Durumlar bunlar. Honda Arena Arsuz ekibine ve servise çok teşekkür ediyorum. Ufak bir sıkıntı vardı motorumda. Yardımcı oldular sağ olsunlar. Güler yüzlü personel. Yani İskenderun'daki serviste öyle şeyler göremiyoruz. Zaten kimse önermemişti bana İskenderun'daki servisi. Dediklerinden daha beter çıktı. Siz de gitmeyin. Direkt Arsuz'a gidin. Sinir krizi geçirmiştim neredeyse servisin önünde, motoru tekmelemiştim tekerini. O derece çıldırttılar adamı. Neyse, bu da başka bir videonun konusu. Ben eve gidip size videoyu yetiştireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaydı yaptık, dinlemişsinizdir ses kaydını. Hangisinin sesi daha çok hoşunuza gitti? Aşağı yorumlara belirtirseniz sevinirim. Ya bunda çok altta kalır bir yanı yoktu. Değişikti bayağı sesler. İkisinde çok farklı sesler vardı.